Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. A Y T fizik deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. Bugün yine arkadaşlar on dört tane çok da güzel sorular var arkadaşlar. Ee, soruları beğendim. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. A Y T fiziğin güzel yanı arkadaşlar yorum fazla yok. Direkt formülü yapıştırıp arkadaşlar e, soru çözümünü yapacağız. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar şöyle bir vektör sorusu. Sorumuzda şu var. Ee, bir cisme dört kuvvetin etkisinde cisim dengede kalmaktadır arkadaşlar bu. Dengede kalmaktaysa dördüncü etkeden kuvvetin x, y koordinatlarını bulun. Arkadaşlar bir cisim dengede kalmışsa toplam kuvvet, bileşke kuvvet nedir? Sıfırdır. O mantıktan yapacağız. Arkadaşlar kuralımız da burada. Vektörleri sıra gözetmeksizin uçucu ekleyin. Ama sonuçta arkadaşlar bileşke kuvvet ne olması lazım? Sıfır. Şimdi arkadaşlar buradan başladım. F bir vektörü bu ya. F birin ucuna F ikiye aynı şekilde ekleyin. F birin ucuna F ikiye aynı şekilde ekledim, geldim buraya. Arkadaşlar daha sonra buna F üç ekleyin. E, F üç'e aynı şekilde bunu ekleyince böyle bir vektör aşağı üç yana iki, aşağı üç yana iki, tam buradan şu noktaya geldi. Şimdi arkadaşlar cismin dengede olması için toplam kuvveti ne olması lazım? Sıfır. O zaman şuraya geldim ya, başlangıçta bitiş çakıştığı an cisim dengededir veya net kuvvet sıfırdır. O zaman F dört kuvveti yana doğru, yani eksi x yönüne doğru. X'i eksi iki, arkadaşlar y'si de ne olacak? Sıfır. X'i eksi iki, y'si sıfır. Cevap şıkkı arkadaşlar ne oluyor? B şıkkı. Evet, vektör sorumuz geçti. İkinci sorumuz arkadaşlar itme momentum sorusu. Arkadaşlar sorumuzda e, üç kişi var. Serkan, Okan, Uğur. E, dört yüz elli gram kütleli topa sağ ayaklarıyla bir kuvvet uyguluyor. Süreleri belli. E, itmelerini bulun. Arkadaşlar dediğim gibi A Y T'nin güzel yanı formülü yapışır gitsin. Hocam ya itmenin formülü şuydu. İtme kuvvet ile etkime kuvvet süresinin çarpımına eşittir. Yani F çarpı delta T'dir itme değeri. Peki I eşittir. Ya arkadaşlar birincisinin. Birincisinin uyguladığı kuvvet ne kadar? üç yüz Newton. üç yüz çarpı etkime süresi ne kadar? sıfır virgül sıfır bir ya da bir bölü yüz saniyedir. Sıfırlar arkadaşlar birbirini götürür. Hocam D itmenin değeri üç yüz. E, peki birimi de Newton çarpı saniyedir. Ben I ikini buldum. I bir itmesi tam da bu kadar. Arkadaşlar I iki itmesini bulurken kuvvet çarpı geçen zaman fit formülü arkadaşlar. Kuvvetim ne kadar? dört yüz Newton.
Çarpı etkime süresi sıfır virgül sıfır iki saniye, onu iki bölü yüz yazarım. Ha bu iki sıfırlar birbirini götür, dört çarpı ikiden sekiz Newton çarpı saniye ikincisini uyguladığı itmedir. Üçüncüsünü itme kuvvetini bulurken F çarpı delta T, kuvvetim arkadaşlar beş yüz Newton kadar, zamanım sıfır virgül sıfır üç saniye ya da üç bölü yüz saniye olur. Sıfırlar gider, beş çarpı on beşten üçten on beş Newton çarpı saniye. Arkadaşlar itmelerin büyüklüğünü sordu. Biri on beş, biri sekiz, biri üç. E, üç büyüktür iki, o da büyüktür bir. Arkadaşlar cevabı da bu da hangisi oluyor? B şıkkı. Evet, iki soruyu bitirdik. Kısa sürede bunları çözdük. Üçüncü sorumuz arkadaşlar iş güç enerji sorusu. Düşey keside şekildeki olan sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda sürtünme yok. K noktasından bırakılan cisim K'dan L'ye, L'den M'ye geçiyor. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar ortamda sürtünme yoksa enerji kaybı yok. Yani mekanik enerji her yerde aynıdır. Peki K noktasında serbest bırakıldığı için cismin K noktasında sadece potansiyel enerjisi vardır. Potansiyel enerjinin formülü M G H. Yani dokuz M G H kadardır. Arkadaşlar cisim aşağı inince potansiyel kaybeder ama kinetik kazanır. O zaman L noktasındaki kinetik enerji E L tam da potansiyel enerji kadardır. dokuz M G H kadardır. Peki M noktasına çıkınca arkadaşlar cismin hem potansiyeli hem de kinetiği var ama ikisinin toplamı başlangıçtaki enerji kadar olmalı. Niye? Ortam sürtünmesiz olduğu için. Potansiyeli arkadaşlar beş M G H, toplamının dokuz olması için kinetik enerji ne kadar olmalı? dört M G H. Unutmayın, ortamda sürtünme yok. Mekanik enerji her yerde aynıdır. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi cevap şıklarına gidelim. Cisim K noktasındayken geri geri potansiyel enerjisi dokuz M G H kadardır. Doğru. iki. Cisim M noktasından geçerken kinetiği dört M G H'tir. M noktasındaki kinetiği dört M G H'tir. Arkadaşlar bu da doğru. Bu sistemde mekanik enerji korunumludur. Doğru. Sürtünmesiz ortamda mekanik enerji her yerde aynıdır. Evet, iş güç enerji sorusu cevabımız E şıkkı olur. Gelelim arka tarafta dördüncü soru arkadaşlar. Ağırlık merkezi sorumuz ya da kütle merkezi sorusu. Yalnız arkadaşlar soruda bir eksiklik var. Türdeş olduğunu demesi lazımdı. Arkadaşlar biz de soruyu ekleyelim. E, cisimler türdeş.
Türdeş cisimleri böyle asılacağım. Şimdi şu. Boyutları eşit ince X, Y, Z kare levhaların kütleleri sırasıyla M X, M Y, M Z'dir. Bırakıldığında şekildeki bir dengede kalıyor. Buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar ben buradan ilk önce üçten başlayayım. Üçüncü yargı doğru mudur? Y ile Z'nin kütleleri eşit diyor. Arkadaşlar Y'nin kütlesini M derim. Z'nin kütlesini M desem e, şu an kütleleri birbirine eşit oldu. X'in kütlesi de iki M olması lazım ki sistem dengede kalsın. Niye? iki M çarpı bir, iki M, e, arkadaşlar iki M çarpı bir arkadaşlar üçüncü ifade doğru olabilir. Hangisi kesinlikle yanlış? Peki birincisi doğru olabilir mi? X'in kütlesi Y'nin kütlesine eşit, Z'den büyük. Arkadaşlar Z'nin kütlesini M desem. X ile Y'nin kütleleri birbirine eşit. Şu iki M, şu iki M olsa. Arkadaşlar iki M ile iki M'in bileşkesi tam ortadadır. Peki burada M var. Bu ikisinin bileşkesi dışarıdaysa sistem dengede değildir. Bu tarafa doğru döner. Bu ifade yanlış. Peki üçüncüsü. Arkadaşlar Y X'ten büyük, Z X de Z demek. Buradan değerleri yazalım. Z'nin kütlesine bir M yazsam, X'in kütlesi iki M, Y'nin kütlesine üç M olsa acaba dengede kalır mı? Arkadaşlar zaten üç M ile iki M'in bileşkesi dışarıda, burada bir yerde. Bu sistemin dengede olması için ip, e, toplam ağırlık ipin üzerinde olması lazım. üç M ile iki M'in bileşkesi burada. Zaten bir M de dışarıda. Ağırlık da dışarıda olduğu için sistem bu tarafa doğru tartar. Bu asla dengede olmaz. İkinci ifade yanlış. Hangisi kesinlikle yanlış? bir ve iki cevabı Denizli olur. Evet, çok güzel kütle merkezi sorusu. Şimdi arka taraf, alt tarafta arkadaşlar bir dairesel hareket, çembersel hareket sorumuz var. Soru şu. Arkadaşlar bir ip, ipin şurada uzunluğu yarıçap iki R kadar, diğeri R kadar. O noktasından bunu böyle döndürüyorum. Arkadaşlar sorumuz şu. Bunu böyle döndürürken bunu aşağı doğru çekiyoruz. Farkındaysanız iki R iken bir R'ye dönüşmüş. Bu durumdayken arkadaşlar iplerdeki gerilme kuvvetleri oranı nedir? Arkadaşlar ben bunu aşağı doğru çeksem kuvvet uyguluyorum ama kuvvetin döndürücü etkisi yok. Kuvvetin döndürücü etkisi yoksa ilk açısal momentumla son açısal momentum birbirine nedir? Eşit. Arkadaşlar açısal momentumun formülü burada yazayım. Açısal momentum formülü M V R'dir. Unutmayın, kuvvetin döndürücü etkisi yoksa dönen cisimlerin açısal momentumu değişmez. O zaman ilk açısal momentumla ikinci durumdaki açısal momentum birbirine eşittir. Şu an bunun hızına ben V desem, acaba bu durumdayken bunun dönme hızı ne kadardır? Ya çizgisel hızı ne kadardır?
Kütlesi M. Formülü aynen uyguluyorum. M, hızı V. Yarıçapı ne kadar? İlk durumda iki R. Açısal momentum korunumdan gidiyorum. Öbür tarafta kütlesi M. Yeni hızını bilmiyorum. V üssü çarpı R kadardır. Arkadaşlar M'ler birbirini götürür. R'ler birbirini götürür. Artık yeni hız değerimiz arkadaşlar ne kadar olur? V üssü eşittir iki V kadar olur. Arkadaşlar yarıçap küçüldükçe hız değeri artması lazım ki L olan açısal momentum değişmesin. Gerisi kolay. Gerisi şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle. Bu cisim böyle dönerken şu ipte bir gerilme olur. İpteki gerilme T bir desem. Arkadaşlar ipteki gerilme bunun dışarı doğru merkez kaç kuvvetine eşit. Aynı şekilde bu ipteki gerilme bunun da merkez kaç kuvvetine eşittir. Şimdi gelelim ipteki gerilmeyi yazmaya. Arkadaşlar T bir ip gerilmesi şöyle olur. T bir eşittir. T bir merkez kaç kuvveti kadardır dışa doğru. Merkez kaç kuvvetinin formülü neydi? Hatırlayan var mı? Duyar gibim M V kare bölü R. Aynen öyle. Şu cismin kütlesi M. Hızı V kare. V'nin karesi. Bölü arkadaşlar yarıçapı ne kadar? iki R kadar. Arkadaşlar T bir tam da bu kadar. Peki T ikiye geçeceğim. O T iki de yine buna etkeden merkez kaç kuvveti kadardır? F M kadardır. F M de şuna eşit. M. Artık hızı iki ve onun karesi dört V kare bölü arkadaşlar yarıçapı R kadardır. T bir bir bölü iki, T iki dört, onlar oranlarsam bir bölü ne oluyor? sekiz. Evet arkadaşlar burada hem açısal momentum hem de çembersel hareket var. Çembersel harekete yine devam. Arkadaşlar başka bir sorumuz şöyle. Düşey kesidi şekildeki gibi olan sürtünmesi önemsiz yolda X noktasına serbest bırakılan cisim çembersel bir yörünge izliyor. Bu araba çembersel düzlemin M noktasındaki M noktası tam tepe bakın. Ee, üzerine etkeden net kuvvet merkeziyle mi? Arkadaşlar dairesel harekette, çembersel harekette net kuvvet her zaman e, merkeze yöneliktir. Merkeze yönelik. O zaman M noktasındayken net kuvvet aşağı doğrudur. Zaten net kuvvet ne tarafa doğruysa dinamikten bildiğimiz gibi kuvvet ne tarafa doğruysa ivme de daima o tarafa doğrudur. Arkadaşlar A şıkkına bakın. Kuvvet aşağı doğru, ivme bu tarafa doğru. Cevabı ne oluyor? A oluyor. Evet, e, altıncı soruda cevabımıza gelelim arkadaşlar. Başka bir sorumuza. Yedinci soru arkadaşlar bir harmonik hareket sorusu. Başlıyorum.
Bir ucu sabitlenmiş esnek bir yayın diğer ucuna noktasal bir cisim asılıp on santim çekiliyor. E, bu durumda periyodu T maksimum V'dir. Şimdi arkadaşlar yan tarafa ya da bu alt tarafa çizeyim. Bir tane yay buraya bağlamış. Yayın yay sabiti K. Bunun ucuna bir tane cisim bağlanmış M ve denge konumunda ne kadar çekilmiş? on santim kadar. Arkadaşlar yayın periyodunun formülünü yazmak için periyot eşittir. Tam ek formülü iki pi kök içinde M bölü K'dır. Arkadaşlar yayın periyodunun formülü bu. Bir de e, yayın maksimum hızı arkadaşlar V eşittir omega çarpı R'dir. Arkadaşlar R dedi çekilme miktarı da şu an on santim. Peki bu yayı denge konumda on değil de yirmi santim kadar aşağı doğru çeksem, yani R'yi artırıyorum. Periyot ne olur? Hız ne olur? Arkadaşlar periyot M'e K'ya bağlıdır, genliğe bağlı değildir. Daha çok çekseniz de az çekseniz de M değişmeye, K değişmeye, periyot da değişmez. Şu iki şıktan bir tanesi olur. Peki hız. Arkadaşlar hız eşittir. Açılı hızın formülü iki pi bölü T çarpı R'ydi. Şimdi arkadaşlar e, periyodu zaten değişmiyor. Bu sabit. Ama genliği ne yaptı? Arttı. Hatta genlik iki katına çıkınca çizgisel hız da tabii ki iki katına çıkar. E, yani hız genlikle doğru orantılı. Periyodu değişmez. Hız artar. Cevabı denizde olur. Şimdi gelelim arkadaşlar başka bir soru. Sorumuz arkadaşlar şu. E, elektriksel potansiyel enerji formülü. Eksi Q iki burada, artı iki Q iki burada var. Klasik sorulardan bir tanesi arkadaşlar. E, şu yükü buradan buraya, şuradan şuraya taşıdığımız sürece bunlar arasındaki potansiyel enerji nasıl değişir? Bunun iki tane yolu var. İkisini de anlatmak istiyorum. Potansiyel enerjinin formülü K, Q bir çarpı Q iki bölü D mi D kare mi? Bölü D. Skaler olduğu için uzaklık D'ye bölünecek. Yalnız arkadaşlar burada bir şey var. Q bir Q ikinin işaretleri tabii ki önemlidir. Hocam biri eksi biri artı çarpınca bu işaret ne oluyor? Eksi. Arkadaşlar şimdi yorum zamanı, aman dikkat edin buradaki yorumlar. Arkadaşlar cisim tam buradayken bunlar arasındaki mesafe bu kadardır. Peki bu yükü buradan şuraya taşıdığım sürece aralarındaki mesafe ne yaptı? Arttı. Uzaklık artınca normalde azalması gerekirken eksiden dolayı potansiyel enerji değeri ne yapıyor? Artıyor. İlk durumda E P potansiyel enerji artar. Peki tam buradayken buradan şuraya götürüldü.
Arkadaşlar buradan buraya götürünce aradaki mesafe ne yapıyor? Tam tersi azalıyor. Mesafe azaldıkça artması gerekirken eksiden dolayı potansiyel enerji ne yapacak? Azalacak. Bunu böyle değil de farklı bir yöntemle yorum olarak eğer bu formül aklınıza gelmese şuradan yapabilirsiniz. Arkadaşlar eksi bu artı bu. Normalde bunlar birbirini kendine doğru çeker. Peki uzaklaştırmak için dışarıdan birisinin iş yapması lazım. İş yapınca sistemin potansiyel enerjisi ne yapar? Artar. Buradan buraya dışarıdan kuvvet bir iş yapmış, elektrik kuvvetlerine karşı E P artmıştır. Peki artı iki Q'yu buradan bıraksam bunlar birbirini çekerler. O zaman elektrik kuvvetleri iş yapar. Potansiyel enerji burada ne yapar? Azalır. Evet arkadaşlar, e, önce artar, sonra elektrik potansiyeli enerji azalır. Cevabı ne oluyor? Edirne olur. Evet arkadaşlar, manyetik kuvvet sorusu sorumuz şöyle. Dokuzuncu soruya geldik. Aralarında D kadar mesafe olan iki tane tel yan yana konulmuş. Bunların birbirine uyguladığı kuvvet F kadarmış. Arkadaşlar kuvvetin formülünü yazmak istiyorum. Genel formülü yazalım. iki K geçen akımlar I bir çarpı I iki bölü bunlar arasındaki mesafede bir de tellerin birbirine bakan ortak boyları L kadar. Genel formülümüz budur. Sorumuz şöyle. Tellerin geçen akım şiddetleri aynı tutularak aralarındaki uzaklık dört D yapılırsa ilk durumda uygulanan kuvvet F, ikinci durumda uygulanan kuvvet ne kadardır? Arkadaşlar aradaki mesafe D kadarken o zaman aradaki mesafeyi ne yapmış? dört D. Mesafe arttıkça kuvvet değeri ne yapar? Azalır. bir D iken birbirine uyguladığı kuvvet F ise dört D iken uzaklık artınca tabii ki birbirine uyguladığı kuvvet ne olur? Azalır. F bölü dört olur. Cevabı buradan arkadaşlar hangisi oluyor? C şıkkı. Ee, buradan formülü şöyle de yazabilirsiniz. Bunun için uygulama F eşittir iki K formülde zaten var. Akımları çarp. iki çarpı üç altı i kare bölü D çarpı L kadarlık bir değer. Direkt formül üzerinden yaptık. Gelelim diğer sorumuza. Arkadaşlar e, elektrik e, burada alternatif akım, doğru akım var. Şimdi soruyu bir okuyalım. Elektrik enerjisi alternatif akım ve doğru akım olarak iki şekilde üretilir. Bugün kullanılan elektrik enerjisinin hemen hemen tamamına yakını alternatif akım olarak üretilmektedir. Alternatif akımın doğru akımına birbirine göre avantaj ve dezavantajları vardır. Buna göre durumlarının hangileri alternatif akımın doğru akıma karşı avantajları arasında yer alır? bir.
Alternatif akımını uzak bölgelere daha az enerji kaybıyla aktarabilmez. Arkadaşlar doğru akım kaynağı ısı enerjisi daha fazla. Güç kaybı daha fazla olduğu için uzaklara iletilmede çok büyük enerji kayıpları var. Onun için alternatif akımdan kullanılır. Sebebi şu, alternatif akım yükseltilip alçaltılabiliyor. Yani transformatör yardımıyla birinci ifade doğru. Alternatif akım çok uzaklara kadar az bir maliyeti iletilebilir. İki. Alternatif akımla çalışan motorların maliyetinin doğru akım motorların maliyetine göre çok düşük olması ve çok bakım gerektirmemesi. Arkadaşlar doğru akımda ısı kayıpları çok fazla. Ee, çok fazla e, bakım iş istiyor ama alternatif akımda arkadaşlar ısı kayıpları az olduğu için enerji kayıpları az. Bu kullanabilir. Bu avantaj içinde yer alır. Üçüncüsü alternatif akımın kimyasal etkisinin olmaması arkadaşlar bu alternatif akımın dezavantajıdır. Alternatif e, avantajı değildir. Üçüncü ifade yalnız bir ve iki cevabı Denizli alır. Evet, on tane soru kaldı bizim. dört sorumuz. Arkadaşlar dördüncü, e, on birinci sorumuz e, şeyle soru enerji seviyesiyle ilgili. Arkadaşlar e, hatırlayın enerji seviyesi, seviyelerinde elektron belirli yörüngelerde yer alır. Mesela örnek vereyim şöyle çizsem. Arkadaşlar N eşittir bir, N eşittir iki atomunda elektronlar belirli yörüngelerde bulunur. N eşittir üç. Şimdi Ele öğretmen e, Bohr atom modelini anlatırken e, soruyu okuyalım. Bir niceliğin kuantumda olması durumunu bir örnekle açıklamıştır. Verdiği örnekte para biriminin bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yüz kuruş diye yapmış. Yani belli değerleri aldığını, kesikli olduğunu, kuantumda olduğunu gösteriyor. Her değeri göstermez, sürekli değil. Bu ona göre Bohr atom modeline göre çekirdek çevresinden dolanan elektron. Arkadaşlar elektronun açısal momentumu kuantumludur. Kuantumlu derken açısal momentumu L'nin formülü N H bölü iki pi'dir. Arkadaşlar birinci yörüngedeyken N yerine bir yazılır. H bölü iki pi'lik yörüngelere gider. İkinci yörüngeye elektron gidince N yerine iki yazılır. Yani belli değeri alır. Her değeri almaz. Doğru, kuantumludur. Açısal momentum doğru. Peki yörünge yarıçapı. Arkadaşlar elektron çeşitli yörüngelerde bulunur. Yörünge yarıçapın formülü A sıfır N kare bölü Z'dir. Meşhur Ranza formülü arkadaşlar. Ee, ya da bunu çevirerek bunu buradan alsak Lana formülü de diyebiliriz. Arkadaşlar yörünge yarıçapı da N'e sayıya bağlı olduğu için bir, iki, üç yörünge yarıçapı da kuantumludur.
Üçüncüsü, uyarılmış bir atomun bir üst yörüngeden bir alt yörüngeye inerken yaydığı enerji. Enerjinin de formülü eksi R Z kare bölü N kare. Arkadaşlar bu da Can Erzincan diye aklınıza kalsın. Arkadaşlar enerji yörünge numarasına göre değer aldığı için, belli değerleri aldığı için o da kuantumlu kesikli oluyor. Evet, e, buna göre hangisi kuantumludur, kesiklidir ya da sürekli değeri almaz, hepsi doğru olur. Şimdi gelelim başka bir sorumuza. Arkadaşlar sorumuz e, şöyle, e, sorumuz ne? E, bir tane nükleer enerji ile ilgili bir tane soru var. Arkadaşlar e, fisyon bir de füzyon reaksiyonları anlatımız. Fisyon neydi? Atomun bölünerek enerji açığa çıkması. Füzyon neydi? E, hafif elementlerin, çekirdeklerin birleşerek ağır bir element ya da çekirdek oluşturmak için yaydığı enerjidir. Burada aklımıza şöyle kalsın. Ya füzyon güneşte olur, füzyon da nükleer santrallerde olur. Biri birleşme, diğeri bölünmedir. Buna göre olay veya uygulamaların hangileri füzyon tepkimesiyle tepkimelerine bir örnektir? Arkadaşlar füzyon güneşte oluyor. Atom bombası. Atom bombası arkadaşlar bir ağır e, parçanın, çekirdeğin parçalanması olayıdır. E, arkadaşlar atom bombası fisyon olayıdır. Füzyon olayı değildir. Birinci ifade yanlış. Güneşteki tüm reaksiyonlar füzyon e, olayıdır. Yüksek bir enerji gerektirir ya da yüksek bir sıcaklık gerekir. İki doğru. Hidrojen bombasının yapımı da arkadaşlar füzyon reaksiyonudur. Nükleer reaktörlerde ya da bildiğimiz santrallerde arkadaşlar füzyon olayı gerçekleşir. Dördüncü ifade yanlış. Burada füzyon olan iki ve üç cevabı arkadaşlar hangisi oluyor? C şıkkı. Peki devam edelim arkadaşlar, yine başka bir sorumuz. Sorumuz şöyle. Elektronun kütlesi, kütlesinin iki yüz yedi katı kütleli müonlar bunlara göre durgun bir gözlemci tarafından ölçüldüğünde yaklaşık iki nokta iki on üzeri eksi altı saniye bir ömre sahip buldukları bulunur. Müonlar genelde kozmik ışınların atmosferin üst kesimlerinde so soğumaları ile oluşur. Müonun ölçülen ömrü dikkate alınıp ışık hızına çok yakın hareket ettiğinde düşündüğümüzde bozulmadan önce ancak altı yüz metre yol alabilmesi gerekir. Oysa yapılan deneyler çok büyük sayıda müonun yere ya da toprağa ulaşabildiğini göstermiştir. Işık hızına yakın hızlarla hareket eden cisimler için bu durum hangisi doğru? Arkadaşlar atmosferimizi düşünün. E, atmosfer burada olsun. Arkadaşlar burası da toprak veya zemin olsun.
Arkadaşlar güneşten veya e, kozmik e, ışınlardan gelen ışınlar atmosfere çarptığın zaman çok küçük elektronun kütlesinin iki yüz yedi katı kütleli müonlar oluşuyor. Arkadaşlar müonlar normalde içeri girdiği an tepkime sonucunda en fazla altı yüz metre kadar, bir bakın altı yüz metre yol alıp hemen de kaybolması lazım. Oysa ki arkadaşlar gökyüzünden yerden toprağa kadar ilerliyorlar. Toprağa kadar ilerlemesinin sebebi zaman genişlemesi olur. Arkadaşlar ışık hızına yakın hızlarla hareket eden cisimler de zaman genişler. Yani daha çok yol alır. O zaman zaman genişlerse müonların buradan ta buraya kadar yol alması zamanın genişlediğinin bir ölçüsüdür. Evet arkadaşlar, e, relativitede, izafiyette bu var. Zamanın genişlemesi olayı. Devam edelim. Son sorumuz arkadaşlar bir fotoelektrik sorusu. Sorumuz şu. Işığın tanecik yapısıyla açıklanabilen fotoelektrik olay günlük yaşamda iş güvenliğinden enerji tasarrufuna kadar çok birçok sistemde hayatı kolaylaştırmak amacıyla kullanılan fotosellerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Buna göre kaç tanesine fotosel kullanılır? Arkadaşlar sokak lambaların gün ışığına göre ışık vermesi. Fotoselli lambalar, evet doğru arkadaşlar, burada fotoselli ışınlar kullanılır veya lambalar kullanılır. Muslukların ihtiyaç halinde sadece ihtiyacı karşılayacak miktarda kullanılmaz. Fotoselli e, musluklar var arkadaşlar. A V M'ler de sürekli karşımıza geliyor. İkincisi de doğru. Fotoselli çalışıyor. Matbaalarda kağıt kesme makinelerinde eller bıçak kısmına girdiğinde arkadaşlar o an onu görünce hemen durdurulması fotoselle çalışan bir sistemdir. Peki devam edelim. Fotovoltaik piller, güneş panelleri dediğimiz şeyler yardımıyla güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmüş. Arkadaşlar orada e, güneş panelleri kullanılmış, fotosel kullanılmamış, bu ifade yanlış olur. Fotoğraf makinelerinde flash yardımıyla kısa süreli yüksek şiddetli aydınlanmanın sağlaması. Arkadaşlar e, fotoğraf makinelerinin içerisinde sayaçlar var veya bildiğimiz kondansatörler var. Bastığımız anda bir anda flash patlıyor. Orada arkadaşlar fotosel değil, orada sayaç kullanılmıştır. Burada cevap şıkkımız hangisi oluyor? üç tanesi fotoselin kullanıldığı yer, cevabımız C'dir. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.